Bırakmıştı. Aynı şekilde cezayı kesti.
Mazaris. Spanoulis kurtuldu perdeden. Birch smaçla bitiriyor.
E orada uzuna kısa kaldığımızda pozisyon alana kadar ters taraftaki uzun rotasyona girip tekrar oradaki eşleşmeyi kontrol etme avantajını sağlıyor Olympiakos'ta.
Asist Spanoulis beş üç. Tekrar öne geçti Fenerbahçe yedi altı. Papanikolaou. Vasilis Spanoulis karşısında. Ekpe uzak noktaya.
Bir üçlük daha, bir üçlük daha, bir üçlük daha!
Bobby Dixon! Bobby Dixon! On üç altı.
Obradovic, Obradovic de bakıyor, mola.
Haydi çocuklar. Biz üçer üçer atalım.
Ya Bogdanovic'ten sayı gelmesi gerekiyor. Çünkü bizim liderimiz o.
Bobby Dixon. Bobby Dixon. Veseli çeldi, bir hücum şansı daha. Bravo Veseli. Çok iyi başladı maça. Çek pivot. Kalinic. Kalinic'e bu kez yakın aldı. Spanoulis basketbol!
Basketbol!
üç olmazsa iki artı bir olur. on beş sekiz skor. Faul atışı da isabetli. dokuz sayı Kalinic'ten ilk çeyrekte. Kalinic dokuz, Olympiakos sekiz. on altı sekiz.
Yalnız Veseli'nin de hakkını yemeyelim. Şu anda inanılmaz bir enerji katıyor oyuna.
Olympiakos on altı on üç. Kalinic'ten Ekpe'ye. Birch karşısında çembere döndü. Basketi yaptı. Ekpe Udoh. O da defteri açtı.
Bu da Udoh'un Panathinaikos serisiyle başlayan yükselişi, hücumdaki birebirlerden skor bulmak.
Bobby Dixon sekiz saniye daha var hücuma. Bobby Dixon faul bekliyor. Ayakla müdahale. on dörde çıkacak. Şut saati altına kadar bu destek. Çok önemli. Kalinic yardım etti. Bogdanovic.
Bogdanovic'i ver geçmesi gerekiyor.
Sına geldi. Walters.
Bu arada Green'e dikkat etmek gerekiyor. İyi bir birebirci.
Agravanis kaçırdı. Rebound. Papanikolaou Sloukas'a çarptırıyor. Bir kez daha hücum şansı kontrolünde. Bobby Dixon ortaya daldı. Bobby Dixon top çemberin iki tarafına vurdu çıktı. Haydi Veseli olmadı. Elden ele.
Yine o!
Vur Veseli bu olsun.
Bu oldu! Oldu mu?
İnanılmaz bir mücadele. Top Olympiakos'ta.
Olacak iş değil ya.
Nereden biriydi. yedi rebound yapmıştı o maçta. otuz bir yirmi beş. Bogdanovic. Yine coşmaya ihtiyacımız var.
Skor bulmakta zorlanıyoruz şu anda.
Yine bir isabete ihtiyacımız var. Bogdanovic üçlüye ihtiyacımız var.
Var, var, var.
Teşekkürler Bogdan. Teşekkürler Bogdan. otuz dört yirmi beş.
Olarak Green'i sahada tutuyorlar. Papanikolaou da oyuna dahil oldu.
Son üç dakika ilk yarıda Eric Green, Nunnally karşısında. Şimdi Spanoulis. Spanoulis çembere giderken yedi bloğu.
Oh, hatalı.
Blok değil, tokat bu. Jan Veseli'den.
Yalnız Veseli ile Udoh nefes aldırmıyorlar.
otuz beş yirmi beş. Karıştı. Printezis.
Hiç yoktu ortalıkta. Tepede top onun.
Spanoulis'in tuttuğu oyuncudan özellikle ikili oynayıp forvetten sürekli pozisyon buluyoruz.
Spanoulis son anda vazgeçti. Mantzaris. Printezis tekrar Mantzaris. Kritik bir üçlük isabetli. Fark beş günü Agravanis.
En iyi yap.
Son saniyede üçlüyü atmış, geri gelmişlerdi ikinci yarıda. Bu sefer izin vermeyelim. Saçma sapan bir top yapma Nanali, ne yapıyorsun Nanali?
Topu çaldık. Oh!
Bırak çıksın top dışarı. Maç. Yine verdi Veseli'ye. dört saniye yine oyun sıkıştı. Bobby Dixon kaldırdı, üçlü gönderdi. Başarılı değil, Veseli çeldi. Haydi Kalinic alamadı. Kalinic dengesini kaybetti. Printezis'te kaldı top. Mantzaris'e dikkat. Hemen geldi oraya Nanali.
Şu an hücumda çembere değmedi.
Çok uzaklardan. Süre doldu. Spanoulis. Ekpe karşısında.
Ya ellerini çok kullanıyor ya. Yalnız uzunlardan skor üretmeye devam ediyorlar.
Milutinov devreye girdi.
Birch de aynı şekilde sayılar attı.
Ekpe Udoh. Atış kullanacak.
Tez üstüne olunca dengede bozuldu.
elli kırk dört. Ekpe ikide bir atmıştı. Bu kez ikide iki. beşinci sayısı. dört asisti altı. Pero Antic.
Yine Yudof yaptı Yudofluğunu.
Hava sahasını kapadı. Ekpe Udoh yine Fenerbahçe'de çok çok etkili savunmada. Haydi Sloukas. Sloukas nefis bir pas. Dışarıya Datome bitirişi. İtalyan işi. İtalyan işi. İtalyan job.
O faulü kovalıyor.
Karşısına Bogdanovic içeriye daldı. Alley-oop mu? Ekpe dışarıya. Antic. Datome. Fake'ine cevap aldı.
Seversin sen. Seversin sen.
Gigi Datome.
Seversin sen. Seversin.
altmış kırk altı. Son tercihi. Ve blok Ekpe Udoh!
Uuu!
Yapıştırdı yere. Basket istiyor yer. Birch var uzak noktaya. Topu aldı Papanikolaou. Bir blok daha!
Bir blok daha! Ne büyüksün sen ya!
Yapıştır bloğu! Yapıştır bloğu! Ekpe! Bravo Ekpe!
Ve öte yandan Bogdanovic üç faulle başladı. Üçüncü çeyrek skoru yirmi bir on dört bizim lehimize. Datome'nin kıpırdanması işimizi kolaylaştırdı. Birine doğru geliyoruz. Atılacak bir üçlük.
Bogdanovic son anda geldi Spanoulis. Bogdanovic içeriye. Son anda dışarıya. Pero bir üçlük de ondan mı?
Antiç'e mi nasip oldu o üçlük? Antiç'e nasip oldu.
Oldu! Oldu!
Antiç'e!
Oldu! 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 Saniye var. Printezis. Pero Antic karşısında kaçırdı rebound. Haydi çocuklar alalım şu reboundu.
Aldık. Molaya ihtiyaç yok.
Çekim kutlama zamanı ama öyle bir takım var ki karşımızda.
Molaya ihtiyaç.
Ve Bogdanovic!
Ama burada büyük bir de yıldız var.
Geri adım yok. Geri adım yok. seksen altmış.
Fenerbahçe'nin.
Mustafa Kemal'in askerleri ayakta. üç saniye, iki saniye. Agravanis on metreden atmak zorunda çünkü öyle bir savunma var. Tüm sahayı geçen pas. Agravanis yakaladı. Ahmet'e gelmedi top. elli saniye. kırk dokuz saniye. Sayacağız.
Ne zaman kutlayacağız Murat?
kırk sekiz saniye. Biraz sonra.
<laughs> Ya.
Verin bana bir Türk bayrağı.